Alo.
Alo Efe. Ya, Suyla konuştum şimdi dükkan.
Aynen öyle birader.
Yapma ya. O herif yaptı değil mi?
Ha, çıkartacağım seni dükkandan dedi. Dediğini de yaptı.
Neredesin sen şimdi?
Dükkandayım abi, öyle salak salak duruyorum yani. Ne yapacaksam burada.
Tamam. Ben şimdi şirketteyim. Biraz daha işim var. Bitince ararım, buluşuruz, tamam mı?
Tamam. Ya Deniz dur. Abi ben çok darlanıyorum ya burada durunca. Neredesin, ben oraya geleyim.
Tamam olur, sen gel.
Tamam. Kim var yanında?
Mine'yle birlikteyiz.
Tamam. Tarif et geleyim ben işte. Aha. Tamam. Tamam hadi görüşürüz.
Ya zarfı verdim ama açmadı. Açmadı.
Eyvallah abi.
Hiç anlatmadın. Ne diyor sizinkiler?
Ne diyecekler abi? Bağırdılar çağırdılar ya. Başka ne yaparlar ki? Arabayı satacağım dedim. Babam ruhsatla anahtarı kaptı elimden ya. Sanki bir daha çıkarttıramam.
Ne kadar lazım sana?
Çok. Hem de çok abicim. Yani dükkan bulacağım. Emlakçı parası, depozit, kira. Hadi onları hallettik. Malzemeler, ocak, fırın, şu, bu, ıvır zıvır. Çok abi, çok.
Efe yanlış anlamazsan bir şey diyeceğim ama.
Söyle abicim, söyle içinde kalmasın, söyle.
Bir annemi arasak mı? Belki yardım dokunur ha.
Olmaz abi, eyvallah ama olmaz. Yani bu saatten sonra ben kimseden bir kuruş para isteyemem ya. Zaten bir dünya borcum var.
Ne yapacaksın peki?
Uygun zamanı bekleyeceğim. Ha bu arada yan gelip yatmayacağım tabii. Bak.
Burada mı çalışacaksın?
Ne alırlarsa.
O zarf ne?
Ya ıvır zıvır ya, evrak falan. Ya Deniz ben biraz içeri gidip uzanayım ya.
Tamam kardeşim, hadi keyfine bak sen.
Eyvallah.
Tamam, buldum. Çok basit bir çözüm var bunun ya. Gidersin sevgilim, alırsın raporunu, ispatlarsın bakir olduğunu, olur biter.
Bu mu yani? Şimdi senin o nimet denen kadından ne farkın kaldı? O zaten beni doktora götürmeye çalışıyordu. Ben niye ellerinden kaçtım Efe? Bu kadar basit mi ya?
Yok be.
Ben insan değilim çünkü değil mi? Malım ben. Bunu mu ispatlayayım? Bunu mu istiyorsun?
Aslı.
Sen de mi? Ha? Sen de mi?
Ne yapıyorsun oğlum ya?
Üzme kendini ne olur.
Nasıl üzülmeyeyim Deniz? Ha bak oradalar. Ne haber? Efe nerede?
Gelmedi daha.
Ha, ben bir arayayım. Ay, şunu tutsana.
Dur. Ne haber? Nasıl, ne yaptınız? Ne yapalım işte.
Ne içiyorsun?
Şarap.
Sana tek bir şey soracağım Aslı. Eğer ona cevap verirsen seni affedeceğim.
Tamam, ne istersen.
Peki bu sefer niye aramadın Aslı? Deniz zor durumda, hastaneye gitmesi lazım diyebilirdin. Yardıma ihtiyacı var diyebilirdin. Ben hayır mı diyecektim sana?
Söyleyemedim. Kızarsın diye.
Ama sen ne yaptın Aslı? Şimdi bana cevap ver Aslı. Bütün bunları yapabileceğimi bilirken sen neden Deniz'i kendi evine götürdün? İşte buna cevap ver. Ben de seni affedeceğim. Tamam. Ben aldım cevabı.
Ya ben iyicene merak etmeye başladım. Bir gidip eve bakayım. Herhalde uyuyakaldı.
Dur ben de geleyim seninle.
İyi hadi. Hadi konuşuruz. Ne hadi görüşürüz. Ay, hayatım nerede kaldın ya? Öldük meraktan.
Annemler aradı ya çıkmadan o yüzden.
İyi misin?
Hı hı.
Gel hadi gel. Sensiz başlamadık gel.
Aldık geldik. <laughs> Neredesin sen?
Selam.
Nesi var?
Dükkan gitti ona üzülüyor şimdi.
E hadi ya, eğlenmeye gelmedik mi buraya?
Woo!
Canım yapma böyle ne olur. Bak geldiğinden beri yüzünden düşen bin parça. Ha?
Oğlum kafamız dağılsın diye geldik. Biraz rahat bırak kendini.
Evet ya, herkesin sorunları var. Ben girerken kapıda bıraktım. Siz de öyle yapın. Sonra uğraşırız. Değil mi Halil?
Dertler büyük ablacığım. Bence burada kalalım. Hiç çıkmayalım. Haydi eğlence hoş. Woohoo!
Efe canım.
Aslı, beni bir iki dakika rahat bırakır mısın ya? Lütfen. Hocam bir tane daha alabilir miyim?
Canım biraz hızlı gitmiyor musun? Yavaşla istersen.
Aslı iyiyim diyorum.
Ben bir tuvalete gideyim. Halil'cim sen de gelir misin benimle?
Su, siz durun. Biz çıkacağız. Hadi canım gel.
Hadi çıktık bakalım. Ne olacak?
Anlat, seni dinliyorum. Ne oldu?
Gerçekten duymak istiyor musun?
Efe neyi duymak istiyor muyum? Ya bilmece gibi konuşup durma. Ne olduğunu söyler misin?
Bak benim bir şey öğrenmem gerekiyor, tamam mı? Yani bazı cevaplara ihtiyacım var.
Ya beni korkutma. Ne olduğunu anlat hadi, ne oldu? Sen bütün gece bana bu yüzden mi surat yaptın? Aptal kafam ya. Ben de diyorum ki işleri yüzünden. Sen artık benim çantamı da mı karıştırıyorsun?
Dükkanda düşürmüşsün.
Ha, o zaman bakmaya hakkın var değil mi?
Aslı!
Efe! Sus! Ne olursun sus. Konuşursan her şeyi mahvedeceksin.
Bak sadece bir soru. Yani bunu bilmem gerekiyor.
Efe yapma ne olur sus. Eğer bana o soruyu sorarsan bir daha asla. Anladın mı? Asla. Her şeyi bitirirsin. Sadece aşkımızı değil. Dostluğumuzu, arkadaşlığımızı, her şeyi. Bunu bana yapma ne olur. Bunu bize yapma.